Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf sosyal bilgisi dersini sizlerle beraber işleyeceğiz. Ancak müfredattaki bazı değişiklikler sebebiyle bu yıl sekizinci sınıf sosyal bilgisi dersini İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük olarak işleyeceğiz. Ben gene de sosyal bilgisi kalıbını tutturup İnkılap Tarihi ve Atatürkçülüğü parantez içerisinde yazacağım. İlk ünitemiz bir kahraman doğuyor. Kimden bahsediyor olabiliriz? Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk, öyle değil mi arkadaşlar? Mustafa Kemal Atatürk. Daha önceki yıllarda gördüğümüz neydi? Tarih üzerine konuşalım biraz. Biz Anadolu'ya ilk Selçuklularla gelmiştik, öyle değil mi? Türklerle. Türklerin Anadolu'ya gelişi Selçuklularla başlamıştı. Öncesinde küçük küçük akınlar vardı. Evet, Orta Asya'dan Anadolu'ya doğru. Ancak bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile artık Selçuklular Anadolu'ya yerleşmeye başlamıştı. Hatta Orta Doğu'dan, Orta Asya'dan ne geliyordu? Göçler geliyordu, bölük bölük. Lakin Timurlar, Timur Türkleriyle Selçuklular arasında geçen bir savaş sonrasında Selçuklular dağılmış, küçük beylikler halinde yaşamaya başlamışlardı. Söğüt ve Domaniç'te kurulmuş olan Osmanlı Beyliği de bunlardan bir tanesiydi. Onlar gördükleri Ertuğrul Gazi'nin görmüş olduğu bir rüya vardı. Üç kıtaya hakim olmaları üzerine bunu gerçekleştirip artık son demlerini yaşamaya başlamışlardı. Anadolu'yla beraber Avrupa'ya, Asya'ya, Afrika'ya kadar uzanan çok büyük topraklara sahip olduktan sonra Osmanlı İmparatorluğu son dönemlerinde işte o sanayi inkılabı, Fransız ihtilalinin ve dünyada milliyetçilik akımının, panslavizmin yayıldığı dönemlerde yeni bir kahraman doğdu. Nerede doğdu arkadaşlar? O dönemlerde Selanik'te bin sekiz yüz seksen birde. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğdu diyoruz ancak liderlerden bahsederken genelde tam doğum tarihleri verilir. Ancak o zamanlarda Osmanlı hem yıkılış döneminde hem de gerçekten çok iyi nüfus kaydı almadığı için Mustafa Kemal'in tam doğum tarihi bilinmemektedir arkadaşlar. Daha sonrasında Mustafa Kemal arkadaşlarıyla bir toplantıda buluştuğunda kendisine bu yöneltildiğinde, ne zaman doğdunuz diye yöneltildiğinde kendisi cevap vereme, veremez ve bir arkadaşı neden on dokuz Mayıs olmasın? on dokuz Mayıs bu sebeple arkadaşlar Gençlik ve Atatürk Bayramı olarak kutlanır. <clears throat> Özür dilerim. Sonradan diyelim on dokuz Mayıs Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günü.
Dedi ki Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te doğdu bin sekiz yüz seksen bir yılında ve daha sonradan on dokuz Mayıs onun doğum günü kabul edildi. Tabii ki gerçek doğum günü değildi. Zübeyde Hanım yani annesi sadece yaza doğru Mustafa Kemal'in doğduğunu biliyordu. Oğluna bu şekilde söylemişti. Ancak tam günleri, tam tarihleri kendisi de bilmiyordu. Ancak şöyle yapalım biz, bu kadar kestirme gitmeyelim. Selanik dedik. Selanik neresi arkadaşlar? Selanik şu anki sınırları dahilinde Yunanistan'a bağlı bir yer. Ancak çok yanlış bir bilgi üzerine genelde şöyle bir düşünce vardır. Mustafa Kemal Türk değil miydi? E, Türktü tabii ki, çünkü o dönemde dedik ya Osmanlı ta Avrupa'dan Afrika'ya kadar, Asya'nın ortalarına kadar tamamı Osmanlı'ya aitti. Ve Mustafa Kemal'in ailesi olan Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi Konya'dan ve Aydın'dan Selanik'e göç etmiş ailelerin çocuklarıydı. Dolayısıyla Türk asıllı bir gençti Mustafa Kemal. Şöyle başlayalım. Selanik'te dedik. Selanik'i alalım. Selanik arkadaşlar batıya açılan başkent olarak alınır. Batıya açılan arkadaşlar Rumeli'nin en önemli başkentiydi. En önemli, hatta Ege Denizi'nde bulunan limanı ile liman şehriydi Selanik. Yani tam deniz kenarındaydı. Ege Denizi'ndeki o limanlarıyla Avrupa ile Osmanlı'nın ticari sahasını belirliyordu. Ticaret Selanik üzerinden yapılıyordu. Ege'ye açılan liman şehri Osmanlı, Avrupa ticaret şehriydi. Selanik'te arkadaşlar Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler, Ermeniler ve Türkler yaşıyordu. Şimdi bundan aslında biraz bahsetmemiz gerekiyor. Dedik ki Ege'ye açılan liman şehriydi. Rumeli'nin en önemli başkentiydi. Aslında Mustafa Kemal'in burada doğması onun daha sonraki ileri görüşlülüğü ya da e, yeni düşüncelere açık oluşunda çok büyük bir etkendi. Nasıl mı? Şöyle düşünün ki e, burada hem ticaretle uğraşan, daha e, konuşkan, daha ilişkileri sağlam olan insanlarla tanışma fırsatı buluyordu. Aynı zamanda Bulgar, Sırp, Yahudi, Ermeni ve Türklerin bir arada e, bulunduğu bir ortamda yetişiyor. Dolayısıyla çok zengin bir kültür var, öyle değil mi? Çok zengin kültür şehri. E, Ermeniler farklı bir kültür, Bulgarlar çok farklı bir kültür, Yahudiler, Sırplar farklı kültür ve her birinin kendi dini inançlarını yaşaması için kiliseleri, kendi eğitimlerini verebilmek için neyleri var? Mektepleri var, okulları var, kiliseleri var. E yani her şeyden bir parça var arkadaşlar. Bu da aslında şöyle ki iki şeye sebep olabilirdi. Ya bir insanın kafasının karışmasına ya da gerçekten çok zengin kültürlerle bezenmesine sebep olabilirdi. Mustafa Kemal'de ikincisi gerçekleşti. Çok farklı açılardan kendini güçlendirme fırsatı buldu. Çünkü çok farklı yapıda insanlarla tanışıyordu. Ta ki küçük yaşlardan itibaren arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali. Neden önemli bu Fransız İhtilali? Fransa'da yapılan bir ihtilalin bizim için ne önemi var? Daha önce de görmüştük, hatırlayın. Fransız İhtilali ile aslında Fransız İhtilali kiliseye karşı bir ayaklanmaydı. İnsanların biz özgür insanlarız bunu ortaya çıkarttıkları ve kendilerinin yönetimde bulunması gerektiğine gerektiği üzere bir neydi? Ayaklanmaydı, bir ihtilaldi. Ancak bu tüm dünyaya yayıldı. Tüm dünyada bir milliyetçilik akımı gündeme geldi. En önemlisi de Osmanlı birçok milletten oluşuyordu. Çok büyük bir toprak ve üzerinde sadece Türkler yok. Türklerle beraber yaşayan Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler, Ermeniler, tabii ki e, Selanik'e atın, tüm Osmanlı'ya bakın. E, neler var? Araplar var, İranlılar var, Iraklılar var, Suudi Araplar var, Çerkezler var. Bir sürü ırk var içerisinde yaşayan ve bu milliyetçilik akımıyla Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler, Ermeniler ki özellikle Sırplar ve Ermeniler kendilerine ait bir devlet isteğiyle diğer e, ırklara düşman olmaya başladılar. Kendi milletini ön planda tutmak, hatta özellikle Osmanlı'ya, çünkü bütün yönetim Osmanlıların elindeydi. Fransız İhtilali'nde arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali'nden sonra, zaten sonra yüz yıl kadar sonrasından bahsediyoruz. Çok karışıktı Selanik. Neden? Çok farklı milletler, çok farklı ırklar yaşıyor ve onların her biri artık kendine ait bir devlet istiyor ve Osmanlı gerçekten güçsüz. Yani bunu yapabilecek güçteler eğer Avrupa'dan istedikleri desteği alabilirlerse. Ermeniler farklı bir toprak istiyor, Yahudiler farklı, Sırplar farklı, Bulgarlar farklı. Özetle Türkler kendi şehirlerinde azınlıkmış gibi yaşıyorlardı o dönemde. Bu ihtilalden sonra arkadaşlar